Silgiman Dünya Kupası yarı finali yolunda Ay Yıldızlı gol. Erken bir golle öne geçiyoruz Hırvatistan karşısında. Hadi bakalım devamı gelsin. Gol ve iki farklı üstünlüğü ele alarak rahatlıyoruz Hırvatistan karşısında. Buradan sonra gol yemesek yeter. Bu arada bu maçın ayrı bir önemi daha var. Hırvatistan son on altı turunda kardeşimiz Özbekistan'ı elemişti. Bu sebeple bu maç bir intikam maçı. Son anlara kadar skoru koruyoruz. Eğer bu maçı yenersek yarı final rakibimiz karşısında galibiyet alamadığımız, içeride dışarıda bizi sekiz sıfır yenen ve resmi maçlarda hiç gol atamadığımız İngiltere olacak. Ve son düdük geldi. Rakip bizi korkutsa da yarı finaldeyiz.